Merhaba arkadaşlar. Sevimli bir köpek çizmeye ne dersiniz? Grafiksel şekillerden başlıyoruz. Kırmızı kalemimizi alalım. Bastırmadan daire, üçgen gibi taslak oluşturuyoruz. Şimdi kurşun kalemimi alıyorum. Biraz daha bastırarak ama çok aşırı değil, gözlerden başlıyorum. Diğer gözü çiziyorum. Bu kurşun kalem çizim aşaması da çok bastırarak yapmıyoruz. Çünkü daha sonrasında çizimimiz bittikten sonra siyah bir kalemle çizgilerin üzerinden mürekkepleyeceğiz. Baş kısmına geçtim. Başın yan taraflarını yapıyorum. Şimdi yanak ve ağız kısımlarına geçiyorum. Kaşları da belirtiyorum. Ve şimdi kulağın başlangıç noktaları. Kulak yine kenarlara doğru açılımlı bir şekilde çiziyorum. Şimdi gövde ve bacakları çiziyorum. Sevimli köpeğin ön bacakları hazır. Şimdi parmaklarda sıra. Şimdi arka ayaklarının yerlerini belirliyorum. Ve arka bacaklarını çiziyorum. Köpeğimiz oturur vaziyette.
Şimdi de kuyrukta sıra. Kısa bir kuyruğu var. Şimdi bir de tasma yapalım. Videonun başında da belirttiğim gibi çizerken önce grafiksel şekillerden faydalanmak işimizi kolaylaştıracaktır. Ve şimdi mürekkepleme aşaması. Dilediğiniz siyah kalemle kontur çizgilerini belirleyebiliriz. Sonrasında çizimimiz bitince artık sizler kendiniz istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Bu videoda çizim aşamalarını göreceksiniz. Mürekkep ile çizerken acele etmeyelim. Sakin bir şekilde çizelim. Şimdi gözlere geçiyorum. Gözün parıltısı. Diğer göze geçiyorum. Şimdi kaşlarını tamamlıyorum. Göz kirpikleri ekliyorum. Ve sıra burunda. Gözlerdeki gibi burnuna da parlaklık ekledim. Köpekçiğin yanak kısımlarını çiziyorum. Ve burnun altından birleştiriyorum.
Ağız kısmı ve tasması. Tasmasına küçük bir desen yapalım. Siz de istediğiniz deseni yapınız. Gövde ve ön bacaklarının kontür çizgisini çiziyorum. Şimdi arka bacaklar ve küçük patilerde sıra. Tasmasının ucunda küçük bir kalp var. Şimdi diğer arka bacak ve arka ayağını çiziyorum. Şimdi sıra küçük sevimli köpeğe lekeler yapmaya geldi. Belli yerlerine abartmadan küçük lekeler yapıyorum. Biraz da kulağının kenarlarına lekeler ekleyelim. Köpeğimiz iyice sevimli olmaya başladı. Şimdi bazı çizgileri kalınlaştırıyorum ya da zayıf kalmış çizgilerin üzerinden tekrar geçiyorum. Siz de bunu gerekli görürseniz yapabilirsiniz. Sonrasında sulu boya veya kuru boyayla boyayabilirsiniz. Abone olmayı unutmayınız. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.